No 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 no. Duf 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 duf.
Şimdi iki kişi var. Hadi amını siktimin Fatih'e. Beni niye blokluyorsun?
Lan ben öldüm, sen niye sinirleniyorsun?
Oğlum soğuk sinirim seni.
Salak. U. O. O. O.
Alıyorsun değil mi bu klip? Yarra.
Abi.
Fakir. Vandal işte alayım fakir.
Eyvallah zengin. Kaosun başlangıcını buldum.
Bak şu arkaya geç bir.
Hı.
Bak şu yuvarlakla geç.
Hı.
Dur yerine. Onunu dövüyor. Adam şurada pusmuş bir şey bilmiyorum. Solunda solunda.
Ya Efekan.
Ama
<laughs> Oo, aim fena.
hayır amına kodumun gekosu. Girdirtmeyin amına koyayım ki girmesinler ya. Yeter artık ya. Adam ise sayda giriyor amına koyayım ya. Amına kodum öyle ben gelin.
Oho. Oho.
Sokmayın piklemeyin amına koyayım ki pikleme amına kodumun Fatih'i.
<laughs> Kontrol ediyor amına kodum ya.
Ay oğlum o benim ay arasında. Çok seviyorum ben ay.
Allah Allah. Yıldızlar tutamaz.
Adam isme bak ben yeni gördüm. <laughs> Fatih avradına dürbüne bakabilir miyim?
Ses saçım.
Vay sen niye adı tek başına bırakıyorlar?
Favorit de. Malsınız abicim. A A A A A.
Geldim ya. Ağlama geldim. Adam bat edi.
Basede mi adam?
141.
141 Trabzon plakası değil mi abi?
Oğlum adam aya kurdu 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 kurdu. Kurdu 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 kurdu. Lan amına kodum kürdü.
Lan biliyorum gerizekalı, sus ya.
Q'nu kullan, Q'nu kullan, Q'nu kullan. Lan Q'nu kullan. Q Q. O değil amına koyayım Q. Oğlum Q'nu kullan.
Madem oynamak
Alım götünü ısıracağım şimdi Efekan.
Üstü üstü sağda sağda. Sağda. Oğlum adam soluna mal.
Al al.
Ultini bas. Ultini bas ultini. Bas ultini.
Aa, basamıyorum abi.
Bas ultini.
Yok basamıyorum.
Üstü üstü üstü.
Ya basamıyorum.
Şöyle. Şöyle ben seni koruyorum.
Vallahi koru abi beni. Bu sen misin geri zekalı?
Evet. Şu orta gelsin.
Aşağı düştüm. Oy.
Affedersin.
Lan bir daha aşağı düştüm.
Tuzağımı buldular.
Oy.
İşi bitti.
Burada burada.
Onu da sal sal sal.
Vallahi vururum ki.
Onu da vuracağım. Çık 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 çık.
Oğlum kutunun üstüneymiş. Ananı götünü sikeyim. İndi indi. İndi geride kalıyor. <laughs> İşte bak ya.
Oy.
Etti 3.
Bu kadar da olmaz ama ya. Bak koyayım bana gelince eşşoğlu eşekte geçse at. Ay niye kimse tutmuyor?
Bu kadar.
Gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Elveda. Ultim hazır.
Aferin oğluşum.
Gördün mü? He? Babayı atıyorum.
Berat.
Attım. Allah'ım.
Attım.
İzle şimdi, ben bunu bir headshot çekeyim.
Ama kulağın yok mu amına koyayım? Sen nasıl duymuyorsun? Bas E'ye, bas E'ye, bas E'ye. Adam bilmiyor seni.
Fazla, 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 fazla uzaklaştı.
<laughs>
<laughs>
Elini kolunu sikeyim Fatih. Elini kolunu.
Ya o.
Oğlum niye herkes birden saklandı? Aha.
Bak geri.
Babanızım oğlum ben.
Neredesin lan? Nihao.
Savunucular kazandı.
Eğlenceliydi.
Abi hayatımda ben ez çerez mayonez.
Bir ara tekrar yapalım.
Karşılaşma bulundu.
Fatih yanıyor mu amına koyayım ya? Benim odaya bir tane klima taktırsana Fatih.
<laughs> Geri zekalı. Tamam.